Arkadaşlar, videoyu burada kısa bir süreliğine durduruyorum. Bu videoda herhangi bir sesli anlatım yok. Sadece oynadım, gameplay yaptım. Sadece sonda konuştum. Ama sonraki videolarda konuşmaya başlayacağım. Ayrıca ilk videom, abone olup like atarsanız sevinirim.
Arkadaşlar burada tutorial fight'ı devam ediyor. Fight devam ederken sürekli bağışlıyorum. Çünkü pasifist sona ulaşmam gerekiyor. Bu videoda pasifist sonla bitireceğim.
Ve o üzücü ayrılmaya geliyoruz. Burada Toriel'le ilk ayrılışımız. Uzun bir konuşmadan sonra Toriel bize sarılıyor ve sonradan ayrılıyoruz. Bizi bırakıyor. Sonra harabelerin çıkışına doğru gidiyoruz. Burada Flowey ile karşılaşıyoruz. Flowey bize salak saçma bir şekilde bizle konuşuyor mal mal. Onu dinliyoruz önce. Sonra eşek gülüşünü yapıyor. Sonra Snowdin'in kapısına geliyoruz. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Snowdin'de bırakacağım. İkinci partı başka bir zaman atacağım. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.